Kesinlikle.
on gün bizdesin, ne düşünüyorsun? Ha, merak ediyorum ben senin düşünceni.
Ölüme kadar varım burada.
Abi git buradan. Çık dışarı. Git Emirhan.
Abi ne yapacağız şimdi? O kadar övdün ki amına koyayım.
Milletin gözü kaldı.
üç saat marine edildim.
Yemin ederim hakkınızı helal. Oğlum bu rezillik ya. Ama hakkını helal edin. Bu kaldırayım buradan da.
Yo yo yıka yıka, kimse görmedi, kimse görmedi.
Abi.
Ki, abi
Bir şey olmaz. üç
Abi üç üç
Mertcan'la...
saniye kuralı.
abi üç dakika oldu amına koyayım.
üç saniye kuralı var. Bunu hemen bir yıkayabilir miyiz?
Abi Allah senin belanı versin. Baktık Emirhan ikide yirmi altı Aralık'mış. Seninkini kim söyledi yirmi altı Aralık?
Sallarız gibi. Sen de Kürt müsün?
Yok ben değilim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam bir şey tamam bir şey demedim.
Tamam senden olur.
<laughs> Kendi savunur gibi ama yok ben değilim. <laughs> Tamam abi bir şey demedik ama.
Oğlum bak bu ırk muhabbetinden hayatımızı sikecekler, yapmayın.
Ben bir şey demedim abi ben ben sonra
Kanka bak biz normalde kendi aramızda makaraları yapıyoruz da dışarıya sektiği zaman dün bana gitmiş ne yaptı biliyor musun? Eşek. Gördün.
gördüm onu gördüm ya maalesef gördüm ya.
Ya adımızı çıkaracak yavşak.
Evet maalesef.
Ne o ne o?
Eşek muhabbeti o küçük.
Eşek tehlike muhabbeti.
Oğlum yapma onları kamera karşısında. Biz kanka bazen o kadar dalıyoruz ki kameranın açık olduğunu unutuyoruz.
Onu tüm Türklere yapıyorlar bura.
Şu an mesela o moddayım.
Ama abi benim
Çok.
Muhabbeti tüm Türklere yapıyorlar bura.
yani öyle bir ras, rasist, ben rasist bir insan değilim. En yakın arkadaşım ve ben takılıyoruz. Ö öyle yani.
Şaka yapacaksın tabii abi.
Arkadaşın hoşuna gidiyor mu yar?
Aynen.
Ama hayır şimdi dostum başka biri zaten sana bunu yapamaz.
Oruç bitti senin sen ye kanka.
Yar dedim yar yar ninna nin.
Ye ye. Tam yarım ye o zaman. Yar dediysen yarım ye.
<laughs>
Yapacağım, yapmadığım şey kalmadı.
Her anlamda mı?
Her anlamda.
Hiçbir trans bireyle birlikte oldun mu?
Evet.
Allah seni kahretmesin.
Müthiş.
Yayın kapalı diye evet dedim.
Müthişsin.
Yoksa nasıl siktiğimi anlatırdım.
Ben yan yana mı? Ben de yan yana gelmemişim hiç.
Ben geldim ya.
Prenses Ela'yı merak ediyorum. Tek merak ettiğim trans birey o.
Yayını kapatmış olabilir maça başladıysa.
Allah Allah. Tam zamanında geldiniz.
He, maç.
Chat Emirhan Deniz havuza atlıyor denize direkt.
Efendim?
Deli.
O kadar büyük havuz amına.
Emirhan gel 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 gel. Atla lan çakal seni.
Emrah, Emrah kasma.
Ha şu an nasıl kaldı?
Tamam aga.
Oğlum gel hemen hemen burada ısınırsın Emirhan gel. Gel gel burada
Ben
Buz.
ısınırsın gel.
normal duramıyorum dışarıda bak.
Buz kesiyor, buz.
Bir sonrakinde beni vampir seçerseniz gerçekten sikerim.
Gel. <laughs> Gel. Emirhan ısı, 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 değdirmeyeceğim.
Ne diyorsun oğlum?
Hayır ısınarak git ısınarak şöyle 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 git.
Ben manyak.
Oğlum bana basacaksın
Git.
Çık şuradan.
yanlışlıkla.
Hemen hemen şunu alabilir miyim? Bari havuzun tadını çıkartayım.
Sırtındaki Neşet Ertaş mı kanka?
Aynen öyle kal sakal. Atla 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 atla. Oo! Aa! <laughs> Çok iyisin kardeşim.
Alçakmış lan.
Süpersin.
Havuz atlama, orası şey bak.
Ben normal şey influencer.
Oğlum soldan atla.
Soldan atla, soldan.
Hayır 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 direkt direkt.
Influencer.
Direkt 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 direkt.
Gel. Dikkat et, dikkat et.
Ateş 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 ateş.
Mangala ver, mangala ver.
Lan bu uçtum var. Arkadaşlar iki ay daha video yok, sorumlusu bu adamlar.
İyisin, iyisin.
Tabii tabii o komik olsun diye yaptık arkadaşlar.
Karayı çevirdik aramızda. Yoksa bu adam evli bir adam yani. Biz yapar mıyız öyle bir şey?
Evliyiz. Yok öyle. Yok olabilir, olabilir. Saygı duyarız zaten. Önemli bir şey değil yani.
Oha amına koyayım nasıl saygı duyuyoruz?
Yuh.
<laughs> Drop yok gidiyor bir de.
Şimdi anlayacağız. Telefona geç geliyorum bak.
Yayın otuz beş kırka bölündü.
E P G G diyorlar oğlum, yayın direkt gitti.
Bak bak ya her yayın sorun olur mu biz? Ya akıyormuş lan yayın.
<laughs> Akıyormuş dediğim durdu ama. Ne yapıyorsun Kemal abim?
Sürekli onu amına atayım.
Eyvallah, ne yapıyorsun?
Oğlum <laughs> arayana bak, Allah tövbe aşağı.
O ne oğlum?
O kim ya?
Lan görüntüler abi.
Arkada ne yapıyor?
Estağfurullah tövbe.
Baba çatal vermiyoruz değil mi ya? Çatal.
Oğlum bir dizi vardı ya, şey S M S gönderiyordu.
Bu kim oğlum? Alo.
Kübra, Kübra dizisinden.
Özel dedi bonfile bu arada.
Lan Mustafa Karadeniz ölmüş.
Berkcan senin ben al.
Vallahi.
Abi dur
Ne? Allah belanı verecektim oğlum. Amına koyayım diyecektim, Allah belanı versin diyecektim. Niye biliyor musun?
Burada olmak istemezdim.
Oğlum yorumlarda Kürt Türk kavgası çıktı amına koyayım seni.
Saçmalamayın.
Kapatın.
Türkiye.
Hadi gidelim. Hadi afiyet olsun kardeşim.
Koştun mu abi, ne yaptın?
Kardeşim. Sağ olasın kanka.
Ben de sürekli kartımla var cebimde ezilmiş ama.
Piçe bak lan nasıl izleniyor?
Bizi düşün, host etsin bize.
Amerikalı değil oğlum, Amerika'da yaşamış adam.
Valla.
Baba dur şimdi
Hadise gelsin. Tamam.
Kanka fotoğrafını açtı gösterdi gelecek konu.
Ya.
Kime?
Lan göstermedim vallahi şöyle
Kanka buna bir şey söylenmez.
Kanka tamam kapatın. Sen tanımıyor musun onu?
Vallahi tanımıyorum.
Allah senin belanı vermesin.
Tanımıyormuş kanka.
Gel gizli gel köşeye.
Ben kimdi unuttum lan.
Oo. Oğlum nasıl gitti lan?
Nasıl yaptın lan?
Yok kanka niye fotoğrafını? Tanımıyorum ki ben.
Oha, adamı vurdun mu onu? Gördün mü? Yok onu vuramadım. Oğlum siktir et içeriği lan. Çok iyi içerik bu.
Dur tamam atma. Dur çok iyi sorular ayırttım oraya.
Tuğkan abi davet et.
Keser ama.
Tuğkan abi.
Sana iki yüz K yemin ediyorum.
Ya abi amına koyayım ya.
Yemin ediyorum iki yüz K.
Hayır, sen öyle iste boşa davet edilmiyor.
Konuklar gelecek. Gel biz
Oğlum oğlum böyle adamı izlenme için mi davet Ha Emrah siktirsin gitsin dışarı çıksın o zaman rahat.
Sigara içme, Emirhan sikiyor dikkat et.
Tamam özür dilerim canım arkadaşım.
Hemen hemen şunu alabilir miyim? Bari havuzun tadını çıkartsın.
Sırtındaki Neşet Ertaş mı kanka?
Atla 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 atla. Çok iyisin kardeşim.
Çokmuş.
Süpersin.
Havuzda on saniye Cuma'yı söyle.
Bursa çıkamaz ya.
Damla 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 ya. Tamam iyileştin dostum. Geç.
Beyler vampirlerin atlaması bitti bu kadar.
Geç burada ısın, bak, gel.
Helal helal.
Vampir daha atlamaz. Daha atlamayalım kanka.
Hayır yok daha devam ediyor. Evet siz de T R T'yi açın. Beraber tepki verelim işte.
Aynen.
Evet, aynen öyle.
Fena sarar bak. Maçı izleyelim baba.
Ses görüntü canlı yayına gitmeyecektir. T R T şeş mi?
Konuk, pro, bak prodüksiyon mükemmel, konuklar mükemmel, enerjiler de süper. Daha ne olsun?
İşte bu. İşte bu.
Vallahi billahi chat. Oğlum seninle tanışma çok memnun oldum.
Devam ki.
Müthiş oldu.
Yemin ederim. Enerjimiz fena uydu seninle.
Vallahi müthiş. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Müthişsin.
Sen de öylesin.
Köşeye de
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey diyeceğim, biz de mi sessiz duyamayacağız?
chat'i ver köşe. Ses duyarız lan.
Chat'i de bence chat'i ayrı. Heh, bravo.
Oğlum sesten bir şey olmaz lan. Abi ne amına?
Kemal iki buçuk üst mü oynadı lan?
Gel baba gel.
İddia mı oynadın? <laughs>
üç bir, üç bir oynadım vallahi.
Oğlum benim telefonum nerede?
üç bir kim kazanır?
üç bir Fener dedim.
E benim amı senin.
E gör şimdi.
<laughs> Tamam, göreceğiz bakalım.
Geldi bile oğlum bir bir şu an.
Oğlum.
Göreceğiz, göreceğiz.